Merhaba arkadaşlar. Your Turn to Die, yani Ölme Sırası Sende video serimin, Türkçe seslendirmeli video serimin ilk parçasına hoş geldiniz. Bu video serimde tüm İngilizce cümleleri Türkçe'ye çevirerek ilerleyeceğim. Böylece hem İngilizcesi çok iyi olmadığı için oynayamayan veya görme engelli arkadaşlarımız da eğer ilgilenirse izleyip bu şekilde bu oyunu takip edebilir. Çok hikaye odaklı bir oyun zaten. Hani kendiniz oynamak istemezseniz de benimle birlikte oynamış kadar olabilirsiniz. Çok fazla oynarken araya girip konuşmak istemiyorum, oyunun tadını çıkarın diye. Sadece başta ve sonda bu şekilde biraz konuşacağım. Aynı zamanda partları yorumladığım veya teorilerimi geliştirdiğim kısımlar için farklı videolar çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer fikir ve yorumlarınız varsa bunları da dinlemeyi isterim. Lütfen hani yorum olarak bana bildirin beğendiğiniz, beğenmediğiniz noktaları ve oyuna başlıyorum. Hey. Hey. Öylesine bir soru. Çoğunluk oylaması ne biliyor musun? Cevabım hayır, bilmiyorum. Ne kadar garip. İnsanlar bir şey seçeceği zaman en fazla kişinin seçtiği opsiyonun kullanılmasına denir. Evet, açıklama bu şekilde. Aa, bak orada birileri var. Mavi adam diyor ki, ben çoğunluk oylamalarına bayılıyorum. Demokrasiyi olması gerektiği gibi gösteriyorlar ve insanların isteklerini takip etmelerini sağlıyor. Bu şekilde de çatışmayı en aza indirgeyen bir metot. Kırmızı kadın diyor ki, ben nefret ediyorum bu çoğunluk oylamalarından. Sadece azınlığı susturmaya yarıyor ve böylece karanlıklarda daha fazla gölgelerin büyümesini sağlıyor. Üf, öyle öyle görünüyor ki bu ikisi çok sıkıcı bir tartışmanın içindeler. Bu arada rastgele bir soru. Sen hangi fikri savunuyorsun? Mavi adam mı, kırmızı kadın mı? Seçeneğim kırmızı kadın. Aa, adam öldü. Ama bu senin için iyi. Bak, senin fikrin daha fazla destekçiye sahip. Ve bu deneyim sayesinde çoğunluk oylamasının ne kadar korkunç sonuçlara varabileceğini gördün. Ha, şöyle düşün. Eğer seni mutlu edecekse, sonuçtan mutlu olacaksan çoğunluk oylaması aslında fena fikir değil. Ama tabii biraz karışık konular.
Suratındaki o ifade ne öyle? Ha, eğer onun öleceğini bilsen oy vermez miydin? Üf, ama bu düşünceyle hiçbir yere varamazsın. Çünkü bu oyunun tüm olayı bu, anladın mı? Çok mutlu görünmüyorsun. Ha, tamam o zaman. Eğer ısrar ediyorsan hadi oylama yapalım. Senin fikrin karşısında benimki. Tamam o zaman. Haydi. Of, ilginç bir rüya gördüm. Çenem ağrıyor. Çünkü başımı masaya dayayarak uyuyakalmışım. Bu kadar geç olmuş mu? Eve gitmeliyim. Acele etsem iyi olur. Ana karakterimiz Sara. Vaa, tamamen kapkaranlık olmuş. İlginç noktalara tıklayarak araştırma yapabilirsiniz. Işıklar açık. Belki de nöbetçidir. Yorulmadan çalıştığın için teşekkürler. Kampüsün göleti. Bir rivayete göre gece yarısı buraya bakarsanız yansımanız sizinle konuşuyormuş. Aslında yalnızsanız fena fikir değil. Okulu böyle gördüğümde gece yarısı tamamen farklı bir hisse sahip. Işıklar. Bu karanlıkta eve mi yürümem gerekiyor şimdi? Okulun ana kapısı. Eve buradan geçmeden gitmek mümkün değil. Ben henüz gitmek istemiyorum. Işıklar söndü. Birisi orada. Ne haber La Sara? Joe. Joe Tazuna. Veya diğer ismiyle direkt Joe. Benim okuldan sınıf arkadaşım. Genelde sürekli birbirimize denk geliyoruz. Bu saate kadar sırf kulüpler için mi kaldın? Seni beklemekten kurudum burada. Neyse önemli değil. Dinle. Sana söylemek istediğim bir şey var. Bana söylemek istediğin bir şey mi? Teşekkürlerim. Teşekkür. Ne için acaba? Biliyorsun Sara, bizi tanıştırdın ya. Ryoko ve ben. Ha, doğru. Çok iyi bir kız. Gerçekten çok etkilendim. Sevimli değil mi? Hem de ne.
Bugün onu kocaman bir döneri tek bir hamlede yutarken izledim. Gerçekten çok komik bir obur. Kocaman tek bir döneri mi? Dur bir dakika. Sen buluşmaya mı gittin? Hehehe. Daha 5-10 saniye, birkaç saniyeye kadar oradaydım. Okula sırf sana hava atabilmek için geldim. Ha, direkt evine gitmeliydin Joe. Pekala, övünmem tamamlandı. Hadi eve gidelim Sarah. Hareket etmeye tıklıyorum ve ev yolunu seçiyorum. Ve sonra Ryoko ben en sonunda... Uf, ne kadar uzun daha bu hikaye. Sarah, beni dinliyor musun? Ne kadar büyük bir gelişme yaptığımızdan bahsediyorum sana. Uf, bu Joe da ne kadar gıcık oluyor bazen. Öpüştünüz mü öpüşmediniz mi seçeneğini seçiyorum. Öpüşme, aptallaşma. Böyle bir şey ilk buluşmada yapmak. Öyle insanlara canavar derler. El ele tutuştuk. Harika ilerleme değil mi? Yani aslında ben çukura düştüm. O da bana yardım ediyordu. Ama böyle şatafatlı görünüşüne rağmen çok aşırı aşırı ne denir? Aşırı çekingensin Joe. Ha, şatafatlı şatafatlı değil bu. Kırdın beni Sara. Bu yorum cidden beni rahatsız ediyor. Kahretsin. Belki de ortaokuldaki kısa saçıma geri dönmeliyim. Ve şimdi Joe mutsuz mutlu yanımda duruyor. Duvardaki postere tıklıyorum. Yabancılardan uzak durmamızı tembihleyen bir poster. Işığa tıklıyorum. Sokak lambasına. Hafif bir sokak lambası alanı hafifçe aydınlatıyor. Bu saatte genelde eve hiç gitmem. Gerçekten çok karanlık görünüyor. Ne oldu Sara? El ele tutuşmak ister misin? Ha? Evet seçeneğini seçiyorum. Aslında düşündüm de sen çok güçlüsün ve benim elimi bir tutuşunla kırarsın. Boş ver gitsin Sara. Yani bununla çok övündüğümü söyleyemem. Ama cidden eğer bir erkek arkadaşın olsa daha iyi olmaz mıydı Sara? Uyuyamıyorsun değil mi? Sapığın yüzünden. Bu yüzden mi hep benimle eve yürüyorsun Joe? Aptal. Sadece hava övünmek istedim. Teşekkürler. Ne için teşekkür ettin? Neyse, eğer teşekkür etmek istersen seni durduracak değilim. Hehehe. Tamam o zaman. Haydi haydi yola devam edelim. Ailen geç kalırsan endişelenecektir. Doğru.
Orada karanlık bir figür var, ona tıklıyorum. Koşmam lazım. Joe, koş. Ne? Of, of. Ah, of. Eve vardık. Şimdi tamam. Buradan sonrası sıkıntı olmaz. Joe, korkuyorum. Seçeneğini seçiyorum. Çok korkuyorum. Ben. Peki ya beni bir gün öldürürse? Böyle bir şey olmasına izin vermeyeceğim, tamam mı? Joe, beni arayabilirsin istediğin zaman. Bir sürü birinci sınıf öğrencisi toplayıp gelirim. O adam bana dik dik bakıyordu. Ve sanki benimle konuşmak istiyor gibiydi. Her neyse, senin ailen bekliyordur Sara. Evet. Hey Joe. Dikkatli ol seçeneğini seçtim. Evet. Seni yarın görürüm okulda. Tamam, sanırım içeri gireyim. İlginç. Evin ışıkları açık değil. Kapıya tıkladım. Güzel eski giriş kapımız. Kapı kilitli değil. Yürüme butonuna tıklayıp eve giriyorum. Karanlık. Işıklar neden açık değil? Anne, baba, evde misiniz? Bitkiye tıkladığımda bir devrilmiş bir bitki var. Bu ev hakkında içimde garip bir his var şu an. Oturma odasına gidiyorum. Kapkaranlık. Bu ilginç. Neden kimse yok? Nasıl kimse olmaz? Işıkları açacağım. Işığa tıkladığımda ışığı aç diyorum. Kötü bir his var içimde ama yine de ışığı açıyoruz. Tamam, açıyorum. Anne, anne, dayan. Nefes alıyor. Sadece bayılmış gibi. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Yerde bir anahtar var. Anahtarı aldım. Neden bu burada? Benim odamın anahtarı. Tekrar koridora dönüyorum. Sara, Joe, lütfen yardım et. Annem bayıldı. Sakin ol Sara. Hastaneye aradın mı veya polisleri? Henüz değil. Ben aramam. Tamam, ben hallederim. Dinle Sara, sen sakin olmalısın. Joe aramaya başladı. Ne yapıyorum? Kafam çok karışık. Ama bir şeyler yapmam lazım. Bir şeyler. İkinci kata çıkmayı seçiyorum.
Kapı kilitli. Oda anahtarını kullanıp kapıyı açacağım. Kapı açıldı. Baba, baba burada mısın? Annem bayıldı. Baba, sen burada. Ölme sırası sende. Çoğunluk tarafından ölüm oyunu. Nanki dayı tarafından sunu yapılıyor. Ah, neredeyim acaba? Tavana mı bakıyorum? Neden burada uyuyorum ki? Olayı hatırlaya tıklıyorum. Eve gittim galiba. Sonra... Evet annem. Anne! Hızlıca kalkmaya çalıştım ama başaramadım. Kafamda bir şey mi var? Dokunarak kontrol ete tıklıyorum. Korkarak kafama dokundum. Böyle bir kemer gibi veya bir makine gibi bir şey. Buna mı bağlıyım? Sanki ben bağlanmış haldeyim. Olamaz. Üf, bu ne demek oluyor? Ateşim çıkmaya başladı. Birden içimi korku kapladı. Hayır, neresi burası? Birisi. Hareket edecek özgürlüğüm yoktu. Kafamın dışında sol elim, gövdem ve bacaklarım da bağlı haldeydi. Tek oynatabildiğim vücut parçam sağ kolumdu. Birisi. Tam tam çığlık atacaktım ki sessizleştim. Sapık. O, annem o zarar verdi. Beni de buraya o getirdi. Acaba ben öldürülecek miyim? Sara, orada mısın? Bu ses. Joe, bu sen misin? Benim yanımda mısın? Evet, ama hareket edemiyorum. Bir şey yapabilir misin? Joe da benimle aynı durumda. Telefon mu? Joe'ya sor seçeneğini seçiyorum. Joe, bu senin telefonun mu çalan? Ha? Haklısın. Cebimde bir şey var. İşte burada. Merhaba. Her kimsen, bize yardım et. Sesli rehber başlıyor. Ha? İlk sınavınız şimdi başlıyor. Sarah ve Joe, odada gizlenmiş olan anahtarı bulun ve ondan sonra bağlarınızdan kurtulun. Eğer bunu süre dolmadan yapamazsanız yataklarınızdaki makine aktive olacak ve de vücutlarınız sert bir darbeyle ezilecek.
Ve her şekilde lütfen bu adrenalinin bütün bedeninizle tadını çıkarmaya bakın. Size verilen süre kocaman bir 5 dakika. Ve dikkate alın ki sadece bir anahtar var. O yüzden kimin kullanacağını iyi, iyi tartışın. Ne? Bu da ne? İlk sınav mı? 5 dakika içinde ölecek miyiz? Ne yapacağız Sara? Hayır, zamanımız yok stres yapmak için. Joe'ya sor seçeneğini seçiyorum. Joe, kıyafetlerini kontrol et. Of. Sanırım telefon cebimden çıkarırken yere bir şey düşürdüm ben. Olamaz, hemen al onu geri. Tamamdır. Tamam. Bu anahtar. Harika. Anahtarı kullan seçeneğine tıklıyorum. Acele et ve anahtarı kullan. Emin misin? Eğer ben bunu yaparsam sen... Eğer o ses doğruyu söylüyorduysa ben ölebilirim. Ama Joe, eminim sen bir şeyler bulacaksın. Tamamdır. Kullanıyorum anahtarı. Ondan sonra da seni kurtaracağım. Buna emin olabilirsin. Kahretsin. Beklediğimden daha uzun zaman aldı. Sarayı bir şekilde kurtarmam lazım. Oyunumuzu kaydedelim. Duvarda 3141 yazısı var. Acaba bu numaralar ne ifade ediyor? Duvarın başka bir bölümünde 4 haneli bir sayı girilebilecek bir aparat var. Acaba bununla oynasam mı? Evet seçeneğine tıklıyorum. Ve 3141'e gireceğim. Sadece ses mi çıkarıyor? Bunun anlamı ne ki? Yeşil bir kilit. Ne yapmalıyım? Kırmızı anahtarı seçiyorum. Anahtar deliğe çok büyük geldi. Salak anahtar. Sen hiçbir işe yaramaz mısın? Anahtara geri tıkladım. Kırmızı bir anahtar. Kendi bağlarımı bununla çözdüm. Dur bir dakika. Bunun ucu biraz yontulmuş durumda. Birazcık yeşillik ucundan görülüyor anahtarın. Ha, anladım. Bu aslında yeşil bir anahtar. Sadece kırmızı bir malzemeyle veya boyayla kaplanmış. Eğer bu boyayı silecek bir şey bulabilirsem tekrardan eski yeşil anahtar haline de geri döndürebilirim. Duvardan bir zımpara kağıdı sarkıyor. Aha, bununla anahtarı yontabilirim.
Kırmızı malzemeyi söktüm. Şimdi daha ince yeşil bir anahtar var elimde. Yeşil kilide tıklıyorum. Ne yapmalıyım? Kırmızı anahtarı kullan. Açıldı. Gerçekten mi Joe? Evet, şimdi seni kurtarabilirim. Of, of, teşekkür ederim Joe. Ayağa kalkabilir misin Sarah? Burada bir kapı var. Hemen buradan çıkalım. Ah, tamam bekle Joe. Kahretsin, kapkaranlık. Hiçbir şey göremiyorum Joe. Duvara dokuna dokuna gidelim işaretini seçiyorum, seçeneğini. Soldan çıkış yok. Sanırım tek çıkış sağ taraftan. Ciddiyim Sarah. Sakın ayrılma, ayrı düşmeyelim. Tamamdır. Düz bir şekilde ilerledik. Ne kadar yürürsek yürüyelim bir türlü bir ışık görmedik. Çok uzun, çok uzun bir koridordu. Veya biz düşündüğümüz kadar hızlı hareket etmedik. Joe, telefon ışığını kullan seçeneğini seçiyorum. Az önce kullandığın telefon. Onunla yolu aydınlatabilir misin? Mantıklı Sarah. Gerçekten çok zekisin. Peki getirdin mi telefonu? Aa, aslında onu arkada bıraktım. O zaman yapacak bir şey yok. Acaba başka bir ışık kaynağı üzerimizde var mıdır Sarah? Üzerimizi arıyorduk ki birdenbire. Va? Va? Aa! Altımızdan rüzgar esmeye başladı. Ve ayaklarım bir anda yerden kesildi. Uçuyor muyum? Hayır, düşüyoruz. Zemin ayaklarımızın altından yok olmuştu. Çığlık attım ve ne kadar süre, ne kadar yüksekten, ne kadar uzaklığa düşüyorduk. Ve hislerim beni terk etmeye başladı. Hey, kalk. Hey. Orada sonsuza kadar şaşkın bir halde oturamazsın hanımefendi. Sarışın, tanımadığımız bir adam bizimle konuşuyor. Ha? Neresi burası? Ben de bilmiyorum. Ha? Hayattayım. Hatta canım bile yanmamış. Aa, başka insanlar. Siz de kimsiniz böyle? Biz neredeyiz? Punk kadın. Dev bir adam. Bizim de bir fikrimiz yok. Sakinleş. Tulumlu bir kadın. Bize ne olduğunu açıklayacak kimse yok mu burada? Önlüklü bir adam diyor ki, ne oluyor burada? Ne kadar garip.
Çok kafaları dağılmış olan bu kişiler beni fark etmediler bile. Neler oluyor böyle? Mavi mavi boş bir odada 10 tane kişiye bakıyoruz. Biz de 11. kişi olarak 11 kişi burada ne olduğunu anlamayan bir şekilde toplanmış vaziyetteyiz. İlk parçanın bu şekilde sonuna geleyim. Daha hızlı hızlı küçük parçalar yapmayı düşünüyorum. Eğer bir ses kalitesi, ses bozukluğu veya herhangi bir şey varsa bu şekilde çok uzun bir video çekip çöpe atmak istemediğim için daha kısa kısa çekmek istedim. Eğer ses kalitesi, Türkçe yorumu, oynanış hızı hakkında her türlü yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi daha detaylı ne olup ne bittiğini tartışma için başka bir video çekebilirim eğer izleyen ve merak eden arkadaşlarım olursa. Videomda bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki partta bu kayıttan devam edeceğim. Kaçıncı? 22. dakikadan devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.